Hoş geldin Yılmaz abi.
Tamam hoca.
Hoş geldin Kemal abi.
Vay, o hatta ki canım gidelim Levent Hoca'yı yüzmüyor ya.
Ya ne bu ne toplantı toplantı? Ya maldan çıktım ben buraya geldim.
Ya abi adam bir üstünde sahip ya bu kadar milletin içine gelmiş böyle.
E ne ya maldan çıktık ya? Seda mesela Paris'ten geliyorum.
Ya sen öncelikle hoş geldin. Ya Süt abi arkaya git kokusun Allah'a kitabını sen.
Ya gururumuzla oynuyorsun.
Ya abi gelmişsin ahır üstünde sanki ne etsin. İşte dediğim gibi öncelikle hoş geldiniz. Sizi buraya çağırmamın nedeni Nisan'ın 28'inde sınav var biliyorsunuz çocuklarınızın. Ondan dolayı sizi bilgilendirmek istedim. Biz ne kadar burada destek olsak da sizin gibi olamazdık. Yani sizden yardım almaya çalışıyoruz. Şimdi çocuklarınızın durumunu tek tek konuşacağım. Şimdi Kemal Emin. Böyle bir Fethullah'ın derslerine falan baktım mı pek de iç açıcı görünmüyor yani. Çocuk zeki ama ders çalışmıyor.
Onun Atatürkçülüğü o kaç.
Atatürkçülüğü 60 yani. İyi değil.
Vay çok senin belki.
Ya.
Ulan Atatürk ya soyundan gelmişim. Nasıl diyeyim hoca?
Ya abi üstüne düşmezseniz yani o çocuk dersten çalışmazsa boş. Yani yükseltemez.
Diyeyim Allah billah aşkına git evde azıcık ders çalış.
Ya abi işte ilgileneceğiz, üstüne düşeceğiz. Yani demeyle olmuyor sadece. Önde durun, başında durun yani bir şeyler edin. O çocuk ders çalıştır.
Ya nerede duran malın başında kim dursun?
Ya abi işte biraz fedakarlık yapacaksın da artık. İşte Yılmaz abi, Ercan yani orta çocuk. İyi ama iyi bir liseye gitmesi için yeterli derecede çalışkan değil. O yüzden onun üstüne biraz daha düşün. Ona yardım edin yani biraz.
Neydim, neydim, ben neydim, hoca benim yara gidip.
Ya abi.
Ulan sen Allah'a kurban.
Ya abi.
Sen olmasa ben bu toplantı toplantıya gelmem.
Süt abi ya şimdi sen de konuştun. Ya Yılmaz abi işte ilgilenecek çocuklar ne edim değil. Yani bir şeyler yaparsan o çocuğa.
Ya Levent Hoca, hele bir çay getir ya, ağzımız dilimiz kurudu.
Ya abi tamam.
Evde şorabı peynir yedim geldim ya.
Ya abi tamam toplantıdan çık ben sen çayıma veririm abi ayıp edirsin. İşte dediğim gibi çocuklarla ilgilenin.
Çay da vermeden bardak su getir ya, o kadar ki bir su getir ya.
Ya abi tamam. Ya abi tamam toplantıya çık ben sen semaver yapacağım abi tamam ya dur yapalım.
Ya hele dur lan. Şimdi ya bu Emre'nin durumu nasıl?
Ya abi Emre ne ders ne çalışıyor ne ben işte göreyim onu ya hep harmanda.
Ne kadar iyi senesi.
Vallahi abi ya hep harmanda sen.
Ya boş tamam bunlar okumaz. Bunlar ne derken bu telefon kadar lokma yudur bunlar okumaz.
Ya abi şimdi.
Hele dur bir Yılmaz bir türkü daha desin ya.
Ya.
Gelin gel para gel para, öldüm yavrana yavrana.
Ulan Allah'a kurban.
Ya abi. Ya.
Saçlarımız da vardı saçlarımız.
Ya abi sonra çıkar çarşı türkü mürkü söyler ya şimdi burada tıraş konuş.
Lan Levent Hoca, ağlatmak bilen denen yara.
Ya abi tamam sen sonra ara ya.
Ya Levent Hoca sen ne istiyorsun?
Ya.
Kim arıyor?
Kemal'im ya.
Lan Saat getirsin ya.
Abi. Kemal abi çıktı abi.
O parlamentten de getirsin ya.
Çıkışta ben sana diyeyim alsın.
Ya sonra ararsınız durum işte. Gayet toplantıdan çıkamaz sizi arayacağım. İşte dediğim gibi yani çocuklar arasında tek de durumu iç açıcı gibi görünmüyor. O yüzden şimdi tek tek yani konuşmam nedeni buydu. O yüzden şey diyorum.
Ya boş da var. Ya ayağımızda bir çift ayakkabı yoktu. Değil mi ben Kur'an'ıma? Yan yana gelirdik ayaklarımız nasıl?
Ya şimdi tamam.
Ya bunlar nece ki böyle gözlerini şey değiller, onlar okumazlar.
Ya abi tamam.
Ya Levent Hoca, aa sen öğretmen olmuşsun. Allah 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 billah aşkına. Ayağında ayakkabı yok. Hiç ayakkabıyla gel.
Ya abi tamam Alex'in de yani ilgilenmek istersen koy.
Ya diyelim buğanın yanına götüreyim, buğayı da rahat koymuyor.
Ya abi öyle saçmalık mı olur?
Ya süper. Allah'ın seversen bu kadar ne yanına koyma bak.
Ya
Kuş burnunun karısı gel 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 beriye geçti kızlar sürüsü dolan da gel pencereye.
abi ya ya abi ya şarkı sana da Türk söyle söyle ya durum burada bir şey yok.
Ya bırak hele Yılmaz Türkiye'deyse ben bu toplantılara geleyim ya.
Ayıptır ya. Ya abi zaten çok tutmayacağım ya şarkı ya çıkın aklından kadar tutmayın.
Ya o kadar ki güzel söylüyorsun. Gönlümüzü açıyorsun yallah.
<laughs> Ya abi tamam ya sonra söyler şimdi burada bir şey konuştuk yani çocuklar arasında çocuklar hakkında.
Ya hele ya derdimiz başımıza zaten. Hele uşaklar kötüleme ya.
Ya ben yani sen istemiyorsun çocuklar götüremiyor ama yani neydim çocuklar durumu bu.
Ulan süper. O bu kadar kaç almıştın sen?
Ya ayıptır abi ya.
70 milyon.
Gelmiş burada.
Adam arasına hep getirsin.
Kemal emmi. Kemal emmi.
Ha ben sana dur çıkışta arayayım sen de.
Ya Kemal emmi siktir ya ayıp gel burada gelmiş ne konuşuyor.
Oh be, sizinki gibi öyle tablo olmasın ya.
Ya Kemal emmi. Kemal emmi sen böyle ya ayıp sıkıntı sen ne konuşuyor konuşun.
Ey gel.
Dur namda bir şey konuşuyor ayıptır bu kadar milletin içinde. İşte çocukların durumunu az çok öğrendiniz. Yani bu kadar ne desek edin çocuklarınızı pek şey demiyorum. Siz en iyisi akşam yemeğine ben çağırın ev perşembe günleri orada gene konuşuruz.
Ya ne yemeği yemek, bu yemeğe sonra ne dışında uşaklar okumuyor.
Ya.
Boş da ya. Ayağımızda ayakkabı yok ya.
Ya abi yemeğle alakası yok. Ya şimdi
Ya yemeğine, dilime Kur'an'dan bu kadar lokma ödüler, onlar her işi deniyor.
ya abi ben şimdi siz diye beni çağırdılar buraya hep kötü. Şu diğer hocalar da kalsın onlarla da tek tek konuşlar.
Hoca hele sen et yerken gör, ya pışnille. Burnunun kanatları yeni kalkıyor. Yüreğin var hele hoca ya.
Ya abi yemeğle alakası yok yok. Hani diğer hocalar da kalsın onlarla da konuşun. Hep yani aynı hiç hediyemsi yok ki.
Hoş geldin. Hoş bulduk ana. Ne diyorsun, ne diyorsun? Sağ olasın Kemal emmi, sen nasılsın? Eyvallah Esra hocam, neydi? Elə varın mulun içinde işte. Ama bu uşaqların sonra adamı yemiş bitirmiş ya.
O zaman biz önce Fethullah'la başlayalım durumuna. Şimdi Fethullah'ın durumu şöyle. Fethullah geçen sene iyiydi. Bu sene öğrencilerin genelinde bir zayıflama var. O yüzden öğrencilere biraz ilgi göstermeniz lazım. Biraz da sevgi göstermeniz lazım tabii. Sonra...
Ya diyorum o hadden ki azıcık dersten çalın.
Ya sen de ki bunları getirirse bunlar okumazlar, okumazlar.
Ya vallahi Esra Hoca görürsün daha derya gidiyorsunuz ya. Oradan su akıyor. O belli balıklar hep onlara var. O yiyor derslere çalışın da.
Sadece yemeğiyle olmuyor yani. Disiplin göstermeniz lazım çocuklarınıza.
Ya ne disiplin misiplin ya bunlar okumazlar, okumazlar.
Peki evde televizyon.
Ya bu kadar lokma yediler, bu kadar.
Ya abi sizin çocuklarınızın yüzünden bunlar saçları ağardı. Bak hepsi bembeyaz saçlı oldular. Çocuklarınızın hepsi stresinden dolayı saçları ağardı bunlar. Ya biraz yani disiplin falan olacak.
Ya bizimkiler ağarmadı mı ha bak. Korkumdan şapkamı çıkartamıyordu, başım terledi.
Ya niye? Disiplini verirsiniz. Gelin zannediyorsunuz uyduruyorlar. Gelin kendilerine oturun biliyorum.
Ya hele bir dur, Amr Yılmaz bir tane girer çıktı.
Ferhat.
Zincirini suya batıramadım.
Abi.
Ben bu deli gönlü.
Ya abi tamam sonra söylersiniz ya.
Ya şarkı türkü söylemek için gelmediniz.
Ya. Dışarı çıkar söylersiniz abi sonra.
Adamın derdi var ya. O hadden gelecek bir dur. Ya söylersin ya demezsin.
Ya abi sonra söylersiniz durun 5 dakika burada bir şey
Yani.
Mangal, mangal, mangal.
konuşuyor. Çocuklar hakkında konuşuyor ayıptır ya.
Ya bizim mangallar ne zaman getirirsin?
Ya abi akşam gel alacak.
Ya ne akşam akşam bak başım beynim patladı acından ya.
Ya tamam toplantı
Şükrü abi o kadar dersiniz falan var. Biz dersimizi bırakıp geldik yani.
Hay Sincane, Sincane.
Aa.
Ya abi ayıp oluyor abi.
Efendim.
Abi ayıp oluyor ya şimdi.
Neredesin?
Abi.
Tamam.
Ya.
Tamam.
Ayıp oluyor abi.
Bilen değil o ki.
Cabbar.
O bilen de bir arasın bize 5 kilo et getirsin.
Ya Şükrü abi. Şükrü abi.
Ya hayır.
Ya planda bir de kemer bile 5 kilo et getirsin.
Şükrü abi. Yok ya ayıptır bu adam millet.
Hadi görüşürüz.
Ya Şükrü abi durun 5 dakika.
Tamam.
Şükrü abi konuşuyor.
O zaman Yılmaz abi şimdi Ercan'ın durumundan devam edelim. Ya şimdi Ercan böyle derslerde 2-3 haftada çok iyi ama dersleri bu aralar bir kötü gidiyor. İyi bir lise kazanması için yeterli değil. Benim dersimde de fazla çalışmıyor. Zaten belli oluyor öğrencilerin çalışmadığı. Biraz daha dikkat etmeniz lazım, ilgi göstermeniz lazım.
O marale marale marale.
Ya abi.
Ola derde yarale yarale oturmuş koyu sağlar.
Abi olmuyor ya. Yılmaz abi.
Otur marale marale marale. Ya ne o bırak dedin Allah'ın.
Ayıp ya abi. Ya abi.
Ya bizim zamanımızda Yılmaz böyle demedi. Nasıl etti? Nasıl etti?
Ya abi ayıptır bu adam millet.
Ya bırak desin Allah adamı azayım.
Ya ne hoca? Vallahi Atatürk ha, Türkiye'ye başı. Vallahi Atatürk'ü söyleyen. Atatürk'ün geldiği ayakkabılar da alıyor, ayakkabı almışım. Ben de diyorum bana Allah billah aşkına git orada bir ders çalış. Hele bir dur sen bu pepe misin? Ulan ne pepesi? Kalkarsam sen ağzıyı bunu ulan aşağı yalandan gidiyor. Hele bakayım cebinde telefon, ulan telefonun ne?
Ya bunlar okumazlar. Ne de şeyler televizyona şeyler. Ulan ne desin? Hala duranın Keloğlan'la Pepe bizden korkuyor.
O zaman bu kadar konuşacaksanız biz gidelim.
Ya Keloğlan'la Pepe'yle adam olur mu?
Yani adam olunmaz ama biraz disiplin vermeniz lazım. O zaman bu kadar konuşacaksanız biz gidelim, dersimiz var bizim.
Şimdi dersi var, bizim de malımız var da. Malı bıraktık geldi.
Şimdi Ercan geleceği parlak bir çocuk. Yani onun okumaya ihtiyacı var.
Nasıl geleceği parlak?
Yani bir meslek sahibi olabilecek çocuk.
Oh. Lan vay sen yiyeceksin. Sen niye olan sağ uyanmadın oğlum?
Ya abi.
Ya yediririz da yediririz.
Ya yedirme.
Ya hele yedirme bak bunlar nasıl yedirme ya?
Ya abi yedirmeyle alakası.
Evet, lütfen şu an toplantıdayız. Sonra konuşursunuz kendi aranızda. Şimdi Emre'nin durumuna gelelim. Emre de yani çalışmıyor.
Ne kadar iyi şerefsiz.
Gerçekten.
Ben de düğmemi gelen dedim, iyi bir şey söyleyeceğim.
Ama yani çocuğunuz iyi olsa iyi söylerim ama.
Ya Yeşim Hoca, sen Fransızca.
İngilizce.
Aa, ben de ne ya İngilizce ne diller? Fransızca gidecekler sanki.
Fransa'da bu sadece lazım olmuyor ki, bu Türkiye'nin her tarafında lazım olan.
Türkiye'nin dili o kadar ki Türk.
Ama yani bu şeyleri bilmeyen işe almıyorlar yani. O yüzden çocuklara biraz ilgi göstermeniz lazım. Ders çalışmaları lazım.
Ya hoca hele bırakın ya, malımızı bırakmış gelmişim. Ayağımız ne?
Ya bu toplantıyı Yılmaz'la bir türküyle bitirelim. Şu giden askere yol mu dayanır, yol mu da, yol mu da, yol mu dayanır? Askerlik işine can mı dayanır, can mı da, can mı da, can mı dayanır?
Abi.